2019 yılı LGS matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soru bir ondalık sayıları çözümleme sorusu. Uçakla seyahat eden bir yolcu kütlesi 8 kilogramdan az olan valizini kabine alabilmektedir. Aycan'ın valizinin kütlesi 9 tam %8 kilogramdır. Bu valizdeki bazı eşyaların kütlelerinin çözümlenmiş şekli aşağıdaki tabloda verilmiştir. Baktığımızda eşyalardan arkadaşlar, baktığımızda eşyalardan ayakkabı, kitap, mont, tablet bulunuyor. Kütleleri ise çözümlenmiş halde. Aycan valizindeki bu 4 eşyadan hangisini çıkarırsa valizini kabine alabilir. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar yapmamız gereken şey öncelikle çözümlenmiş kütlelerin ondalık sayı değerini bulmak ve en büyük olanı arkadaşlar işaretlemektir. Çünkü en büyüğü çıkardığımız zaman demek ki valiz kabinde taşınabilir. Şimdi arkadaşlar ayakkabının kütlesi 0 tam %98 olur. Kitabın kütlesi 1 tam %1 olur. Onda 1 olur. Şimdi ayakkabının kütlesi 0 tam %98 oldu. Kitabın kütlesi 1 tam onda 1 oldu. Montun kütlesi 0 tam binde 905 oldu. Tabletin kütlesi ise 1 tam binde 9 oldu. Arkadaşlar ayakkabı ve montun tam kısmı 0 olduğu için kitap ve tabletten daha hafif olur. Bunları eliyorum. Kitap ve tableti arkadaşlar kıyaslayacağım. Ondalık kısımları eşit değil. Tam kısımları eşit olduğu zaman ondalık kısımlara bakıyorduk. Ondalık kısma bakabilmemiz için öncelikle yapmamız gereken şey basamak sayılarını eşlemek. Basamak sayısı az olanın sağına 0 ekleyerek basamak sayılarını eşleyebilirim. Bu da arkadaşlar kitabın ben ondalık kısmında 2 tane 0 eklersem tabletin ondalık kısmında basamak sayısı eşlenir. O halde 1 tam binde 100 ile 1 tam binde 9'u karşılaştırırsam 1 tam binde 100'ün daha büyük olduğunu görürüm. Demek ki ben buradan kitabı çıkarırsam Aycan'ın valizi kabine alınabilir. Doğru cevap C şıkkı olur.